Merhaba arkadaşlar, hiper araba dolu bir hafta geçirdik aslında. İlk önce Amerikalı kel bir abimiz çıktı, dedi ki ben dünya hız rekorunu kıracağım, İsveçli kele meydan okuyorum dedi. Daha sonra İsveçli kel abinin hayranları Amerikalı kel abinin arabasının aslında o rekoru kıramadığını ispatladılar. Biz bunların hepsinin videosunu çektik ve tam bu sektörde kellerden başka kimseye yer yok diye umudumuzu kaybederken Bugatti'nin CEO'su Stefan Winkelmann o gür lüle lüle saçlarıyla çıktı ve Bugatti'nin yeni inanılmaz arabasını tanıttı. Bu sektörde bizim gibi kel olmayan insanlara da yer olduğu konusunda bize de böylece umut verdi. Bu tanıtılan araba Bugatti Bolide ve aslında Bugatti kendisinden bekleneni kendisini hiç beklenmeyen bir şekilde yaptı. Normalde muhtemelen hepinizin bildiği gibi bu tür yarışlarda Bugatti'nin duruşu bellidir. Eğer bir araba Bugatti'nin hız rekorunu kırdıysa Bugatti mühendisleri çıkar der ki normalde bizim W16 4 turbosu olan bir motorumuz vardı. Bunu biz 4 turbo dedi 8 turbo yapalım der. 2 katı güce çıkarır, çılgınca bir şey yapar, halleder ya da tam tersi. Bizim normal W16 ile motorumuz yıldız 32 silindir bir motor yapalım, bir şekilde onu geçeriz der. Yaparlar ve geçerler. Ama bu sefer dediğim gibi Bugatti kendisinden hiç beklenmeyeni yaptı ve dediler ki zaten enerji santrali gibi bir motorumuz var. Bunu olduğu gibi koruyalım. Ufak bir iki modifikasyon yaparız. Bunun çevresindeki bütün arabayı değiştirerek yeni bir araba yapalım dediler. Ve bu aracı gerçekten günümüzde bulunan son teknoloji yöntemlerle tasarlayıp üretip sıfırdan 500'e 20 saniyede çıkan bir araç ortaya çıkardılar.
Wow, what an experience.
Bu inanılmaz başarının nasıl gerçekleştiğini isterseniz bir bakalım. İlk olarak yaptıkları şey Bugatti Chiron Super Sport'u alıp, yani dünya hız rekoru denemesinde rekoru kırmış olan arabayı alıp tamamen bütün konfor parçalarını, vücut panellerini, şasisini söküp geriye sadece 4 çeker sistemini ve motorunu, yani güç ünitesini bıraktılar. Geri kalan her şeyi bahsettiğim son teknoloji yöntemlerle tekrar tasarlayıp son teknoloji malzemelerle tekrar ürettiler. Bunu yaparken de motorun 4 turbosunu da değiştirdiler ve ortaya 1850 beygir gücünde 1850 Nm torka sahip olan sadece 1240 kilogram ağırlığındaki bir araba çıktı. Dediğim gibi dikkatinizi çekerim, bu araç 4 çeker ve W16 8 litre bir motora sahip ve buna rağmen sadece 1240 kilogram. Yani bu arabada kilogram başına 1,5 beygir var. Zamanında Koenigsegg One to One'ı çıkardığı zaman olay olmuştu. Çünkü One to One'ın olayı kilogram başına 1 beygir gücünün bulunmasıydı. Şu an bunu 1.5'a çıkardı Bugatti. Bu bahsettiğimiz özellikler Formula 1 seviyelerinde özellikler. Peki biraz teknik detaylarına bakalım. Bu 1240 kilograma düşürme işini nasıl başardılar? İlk olarak tamamen yeni monokok şasi tasarlandı. Karbon fiberden tabii ki. Sadece şasiyle de kalmadı. Bütün aracın vücut panelleri de değişti ve bu panellerin hepsi de karbon fiberden üretildi.
Bu paneller sadece panel yani görsel bir parça olarak değil, aynı zamanda aerodinamik elemanlar olarak tasarlandılar. Videonun ilerleyen bölümlerinde bunun detayından bahsedeceğim. Birçok parçayı araçta kullanılan metal parçaların çoğunu 3 boyutlu yazıcıdan titanyum olarak ürettiler. Bunun da avantajı şu aslında, içi dolu parçalar üretmek zorunda değilsiniz. 3 boyutlu yazıcıdan bastırdığınızda içi boş parçalar üretebilirsiniz ve böylece hem çok dayanıklı hem de çok hafif parçalar üretmiş oluyorsunuz. Bence bunun en güzel örneği süspansiyon sisteminde kullandıkları bir tane push rod. Bu push rod'u gördüğünüzde parça oldukça büyük parça aslında ama dediğim gibi 3 boyutlu yazıcıda titanyumdan üretilmiş bir parça ve sadece 100 gram ağırlığında. Bu 100 gram ağırlığındaki parça Bugatti'nin verdiği verilere göre 4 ton taşıyabiliyor. Araçta aynı zamanda bütün somun, civatalar, bağlantı elemanları da titanyum. Jantlar bile forged magnezyumdan yapılmış jantlar hafif olması için. Maliyetini hayal edebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok inanılmaz maliyetlerden bahsediyoruz bunlarda. Motoruna baktığımız zaman dediğim gibi aynı W16 motor bloğunu kullanmışlar ama ufak değişiklikler tabii ki var bu araç için. Örneğin egzoz ve emme manifoldu tekrar tasarlanıp tekrar üretilmiş. Bunun sebebi de daha gaz tepkisi olan bir araç ortaya çıkartmak. Bildiğiniz gibi Bugatti Chiron çok hızlı olmasının yanında oldukça konforlu da bir araçtı. Şu anki aracda konforu tamamen arka plana atmışlar. Tek istedikleri şey pistte kullanması eğlenceli, çok tepkili, gaza bastığınız anda hissettiğiniz bir araç ortaya çıkarmak. Bu yüzden tekrar tasarlanmış emme ve egzoz manifoldları. Turbolar değiştirilmiş, 4 yeni turbo kullanıyorlar. Buradaki amaç da daha yüksek boost'a çıkıp daha yüksek devirlerde daha çok güç elde etmek. Aracın daha performanslı yüksek devirlerde kullanımını sağlayabilmek. Dediğim gibi pist için tasarlandığı için aracın muhtemelen daha düşük devirlerde değil daha yüksek devirlerde kullanılacağını hesaplamışlar. Tabi böyle olunca bütün bu ivmelere dayanabilmesi için de motorun yağlama sistemi de tamamen değiştirilmiş ki bu ivmelerde motor yağsız kalmasın. Ve bununla beraber bu performansa dayanabilecek yeni bir soğutma sistemi de konmuş araca. Formula 1 ve Le Mans araçlarıyla artık yarışabilecek seviyede demişken aerodinamikten bahsetmemek de tabii ki olmaz. Bu araç saatte 320 km ile giderken 2600 kilogram yere basma kuvveti yani downforce üretiyor. Bunun 800'ü önde, 1800'ü arkada olmak üzere. Saatte 320 ile giderken yani bu 1240 kilogram ağırlığındaki araç kendi ağırlığının 2 katı kadar ekstra daha yere basıyor. Toplamda 3 katı ağırlığına çıkmış oluyor adeta. Bunu yapmak için de çok ince detaylara bile önem vermişler. Mesela arka kanat üstten tutturulmuş durumda ki kanadın altını maksimum seviyede kullanabilmek için. Bunu yaparken de eskiden Formula 1'de görmeye alışık olduğumuz bir köpek balığı fini tasarımı kullanmışlar aracın üstünde. Zaten araçta gördüğünüz her girinti çıkıntı bir hava kanalı. Hava aynı zamanda aracın şasinin içinde de hareket ediyor ve kanallardan akarak radyatörlere gidiyor ya da motorun kendisine gidiyor. Normalde Bugatti'de görmeye alışık olduğumuz o yandaki C kanalını Küçültüp daha agresifleştirip bunu da bir hava kanalı olarak kullanmışlar zaten. Ama bunun dışında da aracın her yerinden hava aktığını zaten gözlerinizle baktığınızda bütün o girintilerden çıkıntılardan görebiliyorsunuz. Ama beni en çok etkileyen aerodinamik detay aslında tavandaki hava alığı. Bu tavandaki hava alığı motora hava alan bölüm. Motorun bütün havası buradan geliyor. Bu bölümün üzerinde normalde düz duran elastik baloncuklar kullanmışlar. Bu baloncuklar düşük hızlardayken şişik bir halde durmuyor. Normal. Sanki orada hiçbir çıkıntı yokmuş gibi duruyor. Bu durumda da hava alığının çevresi türbülanslı hava yaratıyor ve arka kanada çok fazla hava yollanmıyor bu yüzden. Arka kanada türbülanslı hava gidiyor. Bu yüzden çok fazla yere basma kuvveti elde edemiyor olsanız da kanadın yarattığı o hava sürtünmesi de ortadan biraz daha kalkmış oluyor. Ama yüksek hızlarda bu havanın kanadın üzerinden akmasını istediğiniz zaman bu baloncuklar şişip havayı laminer yani düz hava haline getiriyor. Türbülans oluşmasını engelliyor ve bu düz giden hava arka kanadın üzerinden akarak %17 daha fazla yere basma kuvveti üretmesini sağlıyor arabanın. Sadece bu ufak detay bile üzerine ne kadar ince düşünülmüş teknolojiler olduğunu gösteriyor aslında. Bu aracın yüksekliği 99,5 cm yalnızca, yani 1 metreden daha alçak bir arabadan bahsediyoruz. Zaten içine baktığınız zaman sürücü Formula 1 arabasında olduğu gibi neredeyse aracı yatarak kullanıyor. Şimdi size birkaç tane dudak uçuklatacak sayı vereceğim. Gerçekten çok şaşırtıcı sayılar bunlar. İlk olarak bu aracın 0-100'ü 2.17 saniye zaten. 0-200'ü 4.36 saniye, 0-300'ü 7.37 saniye, 0-400'ü 12.8 saniye ve 0-500'ü 20.16 saniye. Yani bu araç 20 saniye içinde 0'dan 500 kilometreye hızlanabiliyor. 12 saniyede 0'dan 400'e hızlanıyor. Gerçekten inanılmaz sayılar. Ama sadece düz yolda gitmek değil. Bu aracın yapılan simülasyonlarında Nürburgring Nordschleife'yi, yani uzun olan pisti yalnızca 5 dakika 23 saniyede tamamladığını görmüşler. Le Mans yarışına baktığınız zaman da 3.7 saniyede Le Mans pistinde tur atabiliyor. Bunun ne kadar inanılmaz olduğunu şöyle söyleyeyim. Normalde Le Mans yarışlarında yarışan LMP araçları 7 saniye daha yavaş tur atıyorlar bu araca göre. Yani Le Mans yarışlarında yarışan araçlardan tur başına 7 saniye daha hızlı bir arabadan bahsediyoruz. Normalde Le Mans'da bu bahsettiğim tur rekoru Toyota TS50 ile 3.14 saniye dediğim gibi. Bu gerçekten inanılmaz bir başarı. Yani normal bir yol aracından devşirme olarak yapılan bu aracın bir Le Mans LMP aracından daha hızlı gidebilmesi gerçekten inanılmaz. Ama bütün bunlardan bahsetmişken sizin muhtemelen şimdi aklınıza gelen şey dünyanın yeni hız rekorunu kıracak araba bulundu diye düşünüyor olabilirsiniz. Size şöyle kötü bir haber vereyim. Bu tamamen pist arabası olarak tasarlanılıyor ve tamamen pist arabası olarak üretilecek. Bu araç yola çıkamayacak. Bu yüzden de dünyanın en hızlı yol arabası unvanını alabilecek bir araba değil. Ama yine de Bugatti limitleri zorlayarak bu sefer daha büyük, daha güçlüden ziyade daha teknolojik, daha hafif bir şekilde daha iyi bir araba nasıl yaparız'a gitmiş.
Ve bana sorarsanız verdikleri sayılara bakarsak oldukça da başarmış bunu. Sizin düşünceleriniz neler? Sizce bu araba gerçekten beklentileri aşan bir araba mı? Bunu da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Açıkçası ben sizlerle beraber geçen haftaki bu bahsettiğim dünyanın en hızlı arabası rekorunu kırmaya çalışma videolarını oldukça zevkle çektim ve sizlerle beraber oldukça zevkle bu yorumları okudum. Bizi aynı zamanda Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Bugünlük size anlatacaklarım bu kadardı. Hepiniz hoşçakalın. Arkadaşlar hala burada olanlarınız yanındaki videoya tıklayarak YouTube'un sizin için en çok önerdiği videoyu izleyebilir. Altındakine tıklayarak da en son yüklediğimiz videoya erişebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki Anlatan Adamlar logosuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşçakalın.